Evet çocuklar, şimdi size mangala oyununu anlatıyorum. Mangala matematikte ritmik saymalar, gruplama, çarpma işlemi e, içeren çok stratejik bir oyundur. Öncelikle bu bulunan bütün taşlarımızı dörder dörder buralara paylaştırıyoruz, tamam mı? Diyoruz. Evet, kuyularımıza dörder dörder. Deniz sen de oraya dörder dörder paylaştır. Dört. Artık her oyuncunun altı tane kuyusu var. Gördünüz değil mi? Peki içlerine kaçar tane taş koyduk? Dörder tane. O zaman benim kaç tane taşım var? Benim kaç taşım var? Altı tane dört. yirmi dört benim, yirmi dört senin toplam kırk sekiz taşım var. Evet. Şimdi başlıyorum çocuklar. Saat yönünün tersinde ilerliyoruz. Ben bu tarafta, yani burası benim haznem. Senin de bu taraf haznen. Şimdi oynamaya başlıyorum. Ben buradan aldım. Bir tane bırakıyorum kuyumu. Tamam. Sonra sırayla bıraka bıraka birer birer ilerliyorum. Şimdi buraya geldiğim için eğer benim burada biterse tekrar hak bana geçiyor. Tekrar alıyorum. Buradan aldım tekrar. Bir, bakın bıraktım. iki, üç, dört. Ritmik saymada yapmış oldum. Şimdi sıra sana geçtik. Al. Sen bu tarafa doğru ilerleyeceksin artık. Bir tanesini bırakmak zorundasın. Bir, iki, üç, dört. Şimdi sıra bana geçti. Buradan aldım. Bir tanesini bırakmalıyım. Şimdi böyle ilerliyorum tek tek. Hazneme bir tane koydum. Hop. Bıraktım bıraktım. Bak şimdi burada üç, beş taş da vardı. Buraya koyunca altı oldu. altı çift sayı mı? Çift. Çift sayı yaparsam eğer bunlar benim oluyor ve kendi hazneme götürüyorum. Ve oyun sana geçiyor. Devam et. Evet, paylaştırıyor bakın dörder dörder, gördünüz mü?